Siyah görüntünün üzerindeki göz resminin altında küçük harflerle TÜRSAK yazdı. Büyük derin bir cam kase, içine serpilerek dökülen un taneleri, çeşit çeşit salata malzemeleri, buzdolabının üst rafında değişik mezeler, en üst rafta yumurtalar ve kahvaltılıklar. Yumurtaları alan bir el, masanın üzerinde tasın içinde un, unun içine düşen yumurta sarısı, çırpılarak birbirine karıştırılan yumurtayla un, kalıba süzülerek dökülen kek harcı, beyaz bir düğün pastası, pastanın üzerinde damat maskotunun yanına özenle yerleştirilen gülen yüzlü bir gelin maskotu. Buzdolabının raflarının arkasında yapılan çekimle düğün pastası da aldı dolaptaki yerini. Bir dilim hayat.
Son kullanma tarihlerine baktın mı bunların hayatım?
Evet bir tanem. Özellikle tarihi geçenleri aldım hatta.
Tuncer, peyniri niye en aşağıya koydun? Kahvaltılıkların yanı değil mi onun yeri?
Yer kalmamış Zehra, ne yapsaydım?
Her konuşmada buzdolabının kapısı yeniden açıldı.
Of, nerede kalacak bu kadar insan? Sarayda yaşıyorsak benim bundan neden haberim yok?
Ya bunlar da düğünün tadı tuzu bir yerde. Hem kaç kere evleneceğiz ki?
Bizi bilmem de babanın maşallahı var yani.
Yok yok öyle deme. Senin annen de gayet başarılı bu konuda.
Tuncer?
Şu bizim ufaklıklar var ya, onlar senin annenin yaptığı evlilik sayısı kadar saymayı daha anca öğrendiler, öyle düşün.
Mor elbiseli kadın elinde şarap bardağı burada ne işi var der gibi imayla bakıyor yan kapağına koyduğu sütü. Mor elbiseli kadının uzattığı şişeyi burun kıvırarak alıp şişeyi kadının bardağına doldurdu uzun saçlı kadın.
Hamile olmadığına emin misin?
Kim, ben mi?
Ay saçmalama anne ya. Tabii ki Zehra.
Tabii ki hamile. Yoksa o sepet gibi göbeğiyle gelinlik yer mi?
Ay anne şimdi yani gelinlikle konumuzun ne alakası var?
Sus Zeynep, sus! Yalnızlık yaşıma giriyorum. En bohem haliyle kırk dokuz yaşımdayım.
İçkisiyle ilacını içti morlu kadın.
Anne!
Ve şimdi gidip tek başıma şarabımı yudumlayacağım. Çak!
Zeynep hoşnutsuz bir tavırla şişeyi yerine koyup kapattı buzdolabının kapısını.
Yok yok Selin. Tam üç gün dokuz saat oldu. Çok kötüyüm yani. Anlatamam.
Üzümle tatlım birebirdir.
Aa, üzüm değil mi? Almıştık bugün. Tamam. Deneyeceğim.
Tamam. Kaçta burada olursunuz peki? Bak içmeden gelinler burada demleniriz, tamam mı? Eyvah babam. Babam geldi oğlum, benim kapatmam lazım. Tamam tamam kapat hadi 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 arayacağım ben sizi, bay bay.
Telaştan telefonunu rafta unuttu Tuncer.
Hı.
E canım ne yapalım artık, yiyeceksin mecburen yoğurdu.
Yağlı mı light mı?
Yağlı ya yağlı. Ay üzüm de mi işe yaramadı ya?
Hmm. Neyse neyse merak etme bak bu sefer işe yarayacak.
Zehra yoğurttan ağzına bir kaşık alıp kapattı kapıyı. Çocuklardan biri yiyecek bir şey aranırken fark ettiği telefonu hızlıca diğerine gösterdi. Çaktırmadan telefonu alıp kaçtı üç çocuk. Buzdolabının önünde bir masa. Masanın başında genç bir kadınla kadına sarılmış kır saçlı adam ve Zeynep. Buzdolabının rafına eğildi Zeynep.
Adam ellisinden sonra azmış resmen.
Ay kızım bunun öyle doğru düz parası da yok değil mi ya?
Yo.
E niye o zaman yani?
Kısa saçlı kadın buzdolabını açıp rafları koklamaya başladı.
Ay kız benim yaşımda ya. Ay burası bir şey kokuyor. Bozuk yumurta mı desem? Bir şey kokuyor.
Pastaya doğru hapşırmanın verdiği suçlulukla kapattı dolabı.